Merhabalar kayıp. Kamera burada kalsın, tamamdır. Ve Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar benim on beş kupalık hesabım var, ona girmeyeceğim. Ki şey hesabına gireceğim hocam. Ne hesabıydı o ya? Yeni hesabıma gireceğim. Ve yeni hesabımda bir sürü karakter var, onu göstereceğim. Bakın bir sürü karakter aldım yeni hesabıma da bakın. Bu benim yeni hesabım. Mesela adım Roblox gördünüz zaten. Oldu. Ananı! Ananı! Çalışmıyor. Ha tamam. Tamam. Bakın burada karakterlerimi görüyorsunuz. Kupamı da göstereceğim. Kupam bu kadar. Ve şurada benim eski hesabım. Eski hesabıma geçeceğim. De yani. Bir düşüneceğim. <laughs> Şaka. Şimdi hocam biz bu hesabı yıllar önce kaydettik. Bak seni amı. Bakın. <clears throat> Ya. Yok ya. Ben sana inanacağım. Yok. Bakın abi şu hesap. Abi sen diye açıyorum şu an. Ve otuz kredi. Senin ben bunu var ya. Abi otuz kredi bir şey mi yaramaz ki bak. Mortis'le ben şimdi savaş topunda oynayacağım ve kazanacağım bak eminim. Ve bu inşallah Mortis'i bin kupa yapacağım. Onu yaptıktan sonra da artık bilmiyorum ne yapacağım. Hadi bakayım. Hmm, göreyim aslanım. Koçum benim. Ne oldu oğlum salonda? Evimiz böyle bak, kapı var burada kabak gibi. Ve burada da Mortis var dedim de. Bunlar benim ağzıma bir şeyler yapar ya. Ananı. Abi beni tekte öldürüyor ya. Abi ben geberdim ya, onu diyeyim. Ben güneşe, omuzumda hayatın yükü yüzünden. Ben güneşe, güneşi bir ateş ettik, bilmedik kendimizi el ettik. Ayakkabımız selamlar. Şu an oynamaya çalışıyorum. Kellelerini uçurmaya çalışacağım gibi. Allah bu benim kellemi uçurur. Allah geber. Tamam bu, bunu gebertirler. Sıkıntı yok bunda. Oy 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 yarası. Of be Crow'um beni. Aga aslanım bak ya. Ben Crow'a bayılıyorum bak. Bu karakter benim. G G. Anladın mı? Aga bu arada şu an gibi herhalde. Severdik. Yendik, pişirdik, dolma yaptık, yedirdik. Amına koyduğumun orospusu. Şaka. Ya şaka ya, ben niye güldüm? Ama abi sen nasıl?
Abi şey ya ben de gol atmak istiyorum. Ben de istiyorum lan gol atmak. Benim niye hakkım yokmuş? He? Ama hayır. Ben güneşe. Vurdum. Salak. Oy, beyin olmayan. Aga oy. Sen kimi öldürmüş bu? Aga ben ne yapıyorum Mortis'le? Aga seni. Lan sus lan. Ama tek hesaplaşmada Mortis değilim. Yani. Savaş topu olmaz ya diyorum. Basıyorum tuşları. Gel beni. Bugün çek. Tamam bu arada bunu bunu geçeyim ben bir güzel kardeş. Kardeşim yapışır bas buraya ya. Aga Colette. Bak Penny. Penny beni affetmem bu arada. Aga la. Bunu kim öldürdü bu arada? Ya Buzz nasıl öldüremiyor? Aga ben seni var ya geberteceğim burada ya. Oğlum kaçma benden. Aga kaç yüküz daha. Aga yazık. Yapıştı öldürür bu arada onu. Kim öldürdü? Ben öldürdüm. Ne sandın? Şuraya bir tane emoji attım. Ve bir kişi kişi dokuz kupa almışım. Çok mutluyum.
Ya bir tane daha verseydin. Aynen bak. Aa, açtım bir tane ananı. Tamam. Hmm, güzel şeyler çıkıyor. Kamerayı buraya geçireceğim ve selamın aleyküm. Kamerayı kapatayım bir dakika lan. Şaka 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 şaka. Kamerayı göstereyim mi lan? Aga kamera nerede lan? Heh, geri döndüm. Şimdi ıı, yap bakayım. İşemeye gideceğim. Beni izleme. İzlemeyeceksin. Kapat lan şunu. Allah ne yaptım abi, özür dilerim yani, lütfen özür dilerim. O zaman çift hesaplaşma niye başlıyorum? Çünkü gidiyorum. Ablamı göstereyim hemen. Şaka şaka. Gördüler seni. Pis. Pis çocuk. Duduk adam. Ve şarjım on dört. Pislik şarjım. Ve Mortis. Oo. Abi sen diyorlar ki bana. Abi sen video çekmediğin zaman oyun oynuyor musun bak. Niye soruyorsunuz böyle sorular? Dur. Ben geberecek misin beni? Aman Allah geberecektim. Allah genci burada mı koydum? Şaka. Bu arada sen onu boğuyu öldürdün. Sen niye kaçtın? Sen yiyecektin kuru fasulye bile. Şaka şaka lan şaka. Şaka, sen de kanat ye. Büyü. Tavuk ye büyü. Seni düşünüyorum benim dostum. Aga yapma aga. Aga bak yapma aga. Ya senin ben olmayan beynini. Ramazan. Ölüyorum Mortis'le, bunu biliyor muydunuz? Bin kupalı Edgar'ıma ben bin, bin elli kupa yaptım. Ve onu bin kupaya düşüren ben. Senle başka bir yolda karşılaştık sonunda. Haline dört yanarsın hayaller ortasında.
Hem yabancı kaldın hem elimde acı. Beni boş ver sandın, yüreğim davacı. Hem yabancı kaldım hem elimde acı. Beni boş ver sandın, yüreğim davacı. Hem yabancı kaldım hem elimde acı. Beni boş ver sandın, yüreğin davacı. Roblox'ta doktor olmayı seviyorum Brookhaven. Doktor oluyorum, insanları iyileştiriyorum. Çok iyi bir insanım. <gasps> Arkadaşlar bu benim arkadaşım Erol olsaydı. Sen lan sen Leon'usun, büyüdün de. Erol'un Leon'a acayip benziyor, bir şey diyeyim mi? Hem yabancı. Arkadaşımın şu an kaç kupası var? yedi yüz bin onu diyeyim. Erol, Erol'un kaç kupası vardır o Brawl Stars'ta ya? Onun da benimkine yakın bir kupa. Ah. Oga var ya. Bir şey diyeceğim size. Abla seni gördü. Ablam Mortingen. Beni arama. Akka kim yaptı saka? Ağzından öpeyim. Ablam osuruk sesi çıkardı. Bakın ben bunu öldüremem. Leon gel. Allah. Allah kurtarsın, ne diyeyim bacım. Hoppa. Kaç kupalık adam öldürdüm ya. Uyandım, geç uyandım. Abla seni çekeceğim. Kupayı buraya koymadım. Buraya koydum yani. Biraz da olsa söylenmedi. Leon'da Leo incinci yandın yeri hep biri. Dın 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 dın. Bu arada bu benim gibi değil yani. Benim daha fazla karakterim. Dun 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 dun. Şimdi Kenji ile oynayacağım. Burada kim var oğlum? Şarjım açık.
Hop geç eline. Çocuğun. Ben bunu olmayan beynine. Merhabalar. Hey. Sizi görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Size Roblox'a girmeyi göstereceğim. Hemen göstereyim. İlk olarak arkadaşlar Roblox'a Brawl Stars'tan girebilirsiniz. Onu diyeyim. İlk olarak şu dükkan yerine tıklıyorsunuz. Dükkan yerinden arkadaşlar Roblox açmak için diyorum, bak sallamıyorum. Açtığınız dükkan yerine bakın ne yapacağınızı size göstereceğim. Bakın. Hemen çekiyorum. Çekiyorum. Çekiyorum hocam. Bak en şeydeki yere. Bak burada bak bir yer var ya, kaynaklar denen bir yer. Bak şurada kaynaklar var bakın. Burada D P katlayıcılar biliyorsunuz. Burada da elmaslar var. Bunun için arkadaşlar ilk olarak otuz elmas alıyorsunuz. Ayrıca istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar alacaksınız. Sonra da buradan istediğiniz kadar alacaksınız. Ve tam buraya arkadaşlar yazıyorsun ki Roblox'a girmek için. Bakın. Yazıyorum. Roblox Roblox aç Roblox aç virüsüz. Tamam diyorsunuz. Bak burada diyor zaten. Tamam. Burada bir de ustayı şey yapıyorsunuz. Usta diyor size. O anlamda yani. Yani dediniz burada. Burada bir şey oluyor lan. Diyor tamam. Bir de hocam. Bir de size şuradan şey alıyorsunuz. Bu hiper şarjların hepsini alıyorsunuz. Şakadan öyle götümden uydurdum. Dükkan kısmına yani beni de ustayı destekleyebilirsiniz. Yani Kenji yazabilirsiniz oraya veya Sir Sandman gibi karakterler. Buraya giriyorsunuz kıyafet yerine. Buraya tıklıyoruz. Sonra da böyle bir yer açılıyor. Senin yerinden eğitim alanı diyorsunuz ki yani öyle. Allah bilir yani.
Bakın modu şöyle yapayım. Beleş Leon almak kardeşim. Burada beleş Kenji alacaksınız. Ama gümüşe girmenizi öneririm. Gümüş daha iyi ve ayrıyetten kostüm veriyor dermişim. Yani öylesine şeyler yapacağım. Şu kamerayı çekebilir miyim de? Burada biraz olay oyalanacağım. Bakın hocam. Baba baba orta yere gireceğim. Bunları bir orta yere bir koyayım. Yüreğine söyle bana. Gel lan buraya, içinden geçerim nasıl? Kenji geldi bu arada buraya. Olduğunu biliyorum. He? Bak işte işte. Böyle ya bak bu gördü mü? Size bir şey diyeceğim. Bakın izleyin. Efendim.